Arkadaşlar bugün benim eski hesabımı göstereceğim. Eskiden hep onunla oynuyordum. Şimdi göstereyim. Miraç bu videoyu görsün. kırk savaşçım vardı eskiden. El Primo kırk, Edgar kırk üç, Spike yirmi, Crow otuz bir, Frank kırk bir. İşte görüyorsunuz böyle böyle. Draco var, Leon var, Chester var. Efsanevi karakterler bayağı var bende. Draco da var, Amber de var. Böyle de arkadaşlar. Abone ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Ve buradaki şeyimi okutabilirsiniz. Oyuncu kodumu şöyle göstereyim. Birazcık video geçsin. Şurada yazıyor. Şöyle göstereyim. Şuraya yazın arkadaşlar. Şuraya basıp tamam arkadaşlar, öyle bana istek atın. Sizleri çok seviyorum. Hadi bay bay.